Ya tutarsa podcast kanalına hoş geldiniz. Evlilik mi yoksa bekarlık mı ve bekarlık sultanlık mıdır? Konularını işlemeye devam ediyoruz. Programı hazırlayanlar Oğuz Azezel ve Hakan.
Məni candan usandırdı, cefadan yar usanmaz mı, usanmaz mı?
Merhaba kıymetli dinleyiciler. Ya tutarsa podcast yayınlarımızın bir başka bölümündeyiz. Daha doğrusu evlilik ve daha doğrusu bekarlık sultanlık mıdır? Evlilik padişahlık mıdır? O mevzuyu tartışıyoruz. Geçen bölümlerimizde daha çok etraflıca evliliği ve bekarlığı birbiriyle mukayese etme şansımız oldu. O noktalarda gerek Oğuz Bey'in gerek gerek Hakan Bey'in fikirlerini aldık. Bu arada kendilerine hoş geldin diyelim ve programımıza öyle başlayalım. Hoş geldiniz Hakan Bey, Oğuz Bey.
Hoş bulduk.
Hoş bulduk, teşekkür ederim.
Bugün Oğuz Bey biraz rahatsız ama yine de sağ olsun bizi kırmadı. Bütün imkanlarını seferber edip programa katıldı. Ondan dolayı da kendisine teşekkür ediyoruz. Ayrıca bir teşekkür ediyoruz. Bu konu her ne kadar hepimizin <laughs> hayatını ilgilendirse de özellikle evli insanların hayatını daha çok ilgilendiriyor gibi bekarlar biraz daha hayata geniş açıdan bakabiliyorlar. Malumunuz bu evlilikle alakalı evlilik ve bekarlık kıyaslamasının da aslında iki tane değişik noktası olduğunu söyleyebiliriz. Birinci noktası evlenmeden önceki bekarlık hayatı. İkincisi evlendikten sonra bekarlığa duyulan özlem ve evlendikten sonra gerçekleşen boşanmalar. Genelde bu mevzular üzerinde duruyoruz. Geçen haftalarda da dediğim gibi mukayese ederken biraz bu detaya girmiş olduk. Ama bugün daha da detaylı bir şekilde bunu ikiye bölüp birincisi evlilik öncesi bekarlık hayatı ve evliliğin gerekleri, evlilik arayışı, doğru adayın bulunması. Bu noktalarda geçen hafta yaptığımız açıklamaları daha detaylı bir şekilde konuşmaya çalışacağız. İkincisi evlendikten sonra işte boşanmaya duyulan ihtiyaç. Malumunuz evliliklerin belirli bir yılından sonra yedi yıl deniliyor, sekiz yıl deniliyor. O istatistikleri bize muhakkak Hakan Bey verecektir. Ama belirli bir süreden sonra aşınmalar gerçekleşiyor ve o süre içerisinde evlilikler sonlanmazsa birkaç aşama daha gerçekleşiyor. İşte on beşinci senesi gibi, yirmi, yirmi beşinci senesi gibi böyle dönemlere bölmüş, yapılan araştırmalarla böyle dönemlere bölmüşler.
E, buradaki bizim üzerinde duracağımız noktada evlilikten sonra çocuk olduğunda e, çocuklar tekrar bekar hayatı yaşamayı e, bireyler açısından ne kadar zorlaştırıyorlar? Öyle bir arayış varsa, e, çocuğun duygusal olarak, e, psikolojik olarak, e, çevresel olarak ve geleceğine dönük olarak ne tür ters etkilere maruz kaldığı veya ne tür olumlu etkilere maruz kaldığı da bugünkü konumuzun temel maddelerinden birisi olacak. Tabii gençlerle daha fazla muhatap olması nedeniyle, ilk konuşmayı her zaman arzu eder bir halde olması nedeniyle Oğuz Bey'e ilk sorumuzu soracağız ve bir de hasta olması sebebiyle tabii nezaketen kendisine yönelteceğiz ilk sorumuzu. Daha çok gençlerle berabersiniz Oğuz Bey. Gençlerin evlilik hayatına bakışı nasıl? Modern hayat, özellikle son yıllardaki gelişmeler, işte gerek ekonomik açıdan yaşanan sıkıntılar veya ekonomik olmasa da e, hayatla, hayata bakıştaki değişiklikler, sosyal medyayla daha içli dışlı bir toplumun evliliğe bakışı nasıl olmaya başladı toplumun içerisinde? Bu, bunu olumlu mu değerlendiriyorsunuz, olumsuz mu değerlendiriyorsunuz? Gençlerin evliliği tanımlarken kafalarındaki temel şablon ne? Bunu sizden duyabilir miyiz?
Ya Tutarsa Podcast'ı Spotify ve Apple platformlarından dinleyebilirsiniz.
Öncelikle bu güzel ve uzun sorunuz için teşekkür ediyorum. Mantıklı bir soruydu gerçekten. Yani sorunun gelişi, benim soruyu göğsümde yumuşatıp karşılamam falan gerçekten çok güzel olacak. Ee, öncelikle şunu söylemek istiyorum. Gençler evliliğe nasıl bakıyor ona geçmeden önce. Yani biraz hastayım, sesim biraz şey olabilir, kusura bakmasın dinleyenler. Tabii sizi de kırmamak için e, bugün programa katılmak istedim. Çünkü birileri sürekli işte benim bahaneler bularak programlara katılmadığımı veya katılmak istemediğimi falan böyle programlardan sanki böyle kaçtığımı falan e, düşünüyor olabilirler. O birilerinin e, tabii kim olduğu malum. Ben o konuya çok böyle detaylı olarak girmiyorum. Ama böyle gördüğünüz gibi yıkılmadık, ayaktayız, buradayız, gitmedik bir yere yani. Soruya gelecek olursak şöyle e, demek lazım. Yani gençler evliliğe nasıl bakıyordan başlayarak işte gençler acaba nasıl yaşıyor, evlilik konusunda ne düşünüyor falan. Gençlerin çoğunluğu, gördüğüm kadarıyla çoğunluğu evlenmeyi düşünmüyor. Evlenmek istemiyor. Bunun bir sürü sebebi var. Sorduğumuzda veya onlar kendilerini ifade ettiklerinde, konuştuklarında birçok şey söylüyorlar ama e, birinci sırada kurdukları cümle, e, bakın çok üzülerek ifade ediyorum. Böyle bir dünyaya çocuk getirmek istemiyorum. Ana cümlelerinden bir tanesi bu. Birilerini sevebiliyorlar, birilerine aşık olabiliyorlar, birilerini çok sevebiliyorlar, gerçekten sevebiliyorlar. Ama e, konu evliliğe gelince e, o adımı atmak istemiyorlar. E, birinci sebep olarak da birçok insanda bununla karşılaştım. Böyle bir dünyaya ben çocuk getirmek istemiyorum diyorlar. Siz de takdir edersiniz ki böyle bir şey duyduğunuz zaman üzülüyorsun. Başka bir açıdan abi nasıl evlenelim diyenler var. Abi nasıl evlenelim diyenler de genelde ekonomik olarak gerekçeler ortaya koyuyorlar. Ya bugün gerçekten e, hani sizler çok uzak kaldığınız için pek bilmezsiniz buraların havasını. <laughs> Evlilik, düğün havaları artık öyle neşeli çalmıyor, acıklı çalıyor yani. Düğünlerde insanlar hani halay çekiyor, oynuyor ama içi sizi, dışı bizi yakar diyorlar yani. Veya dışı sizi, içi bizi yakar. İnsanlar içten içe yanıyorlar. Çünkü bugün evlenmek için en basit bir düğünü yapmak için bile yüz yüz elli milyar, yani eşyalarıyla birlikte paraya ihtiyacınız var. Geçen gün bir programda gördüm. Cumhurbaşkanımız gençlerle buluşmuş. Ee, tabii gençler her zamanki gibi kendi gençler, yani kendi tanıdığı gençler diyeyim. Gençlerden bir tanesi kalktı, işte evlenmek istediğini, yüz elli bin liralık destek paketinin işte mecliste güven oyu alır almaz, daha doğrusu mecliste yemin edilir edilmez, milletvekilleri yemin edilme, yemin eder etmez bu yüz elli bin liralık destek paketinin çıkmasını istiyor. Çünkü o paketin ödeme olanakları, ödeme koşulları e, çok uygun. Yani vadesi, taksitleri vesaire çok uygun. Yani yüz elli bin liralık kredi olmazsa evlenemeyecek benim tanıdığım insanlar da var. Yani şu anda mesela bir arkadaşım var. Evlenemeyecek bir sürü insan var. Ve evine eşya alamayacak bir sürü insan var. Yani böyle bir durumda öncelikle insanların neden evlenemediğini soruyor. İşte ekonomik sebepler, dünyadaki farklı farklı e, sebepler, yani dünyada savaşların olması, işte sıkıntıların olması, ekonomik sıkıntıların olması, siyasi ve özgürlükçü e, noktalarda sıkıntılar yaşanması falan filan bir sürü hikaye var. Bir de başka bir boyutu o işin. Artık gençler evliliğe değer vermiyorlar. Ben bunu da görüyorum. Evliliğe değer vermiyorlar. Ya zaten diyor biz birlikte yaşayabiliyoruz. Yani birlikte istediğimiz gibi yaşayabiliyoruz. Dolayısıyla benim evlenmeme ne gerek var? Niye dertsiz başımı derde sokayım? Çünkü evlilik bir sorumluluk. Evli, evlendiğiniz zaman işte <laughs> en azından şöyle düşünün yani. Akşam gitmeniz gereken, yani belli bir saatte gitmeniz gereken bir eviniz var. Bir eşiniz var. Sorumlu olduğunuz bir eşiniz var. Yani aradığı zaman açacaksınız, işte şunu al dediği zaman almak zorunda olduğunuz, ya onu yapmaya çalışmak zorunda olduğunuz bir eşiniz var. Sorumluluklarınız var. Gençler bu sorumluluktan da kaçıyorlar bence. Ya bilmiyorum, katılır mısınız, katılmaz mısınız? İşte sizin oralarda iklim nasıldır? İnsanlar bu işe nasıl bakıyorlar falan.
Ama burada böyle şu anda. Ya benim gördüğüm üç tane ana şey var, gerekçe var. Yani gençlerin işte en son söylediğim sorumluluktan kaçması da çok büyük gerekçelerden, etkenlerden bir tanesi. Gerçekten sorumluluktan kaçıyor. Yani bekarlık sultanlık mıdır? Yani insanlar bekarlığın sultanlık olup olmadığına bakmıyor. Sorumluluğun az olmasına bakıyor. İmkanlarının daha fazla olmasına bakıyorlar. Yani evlilikte tamam, eve gittiğiniz zaman işte beraber yemek yediğiniz ve yemeğinizi Türk, klasik Türk ailesiyle ifade edilecekse işte eve gittiğim zaman yemeğim hazır oluyor, çamaşırım, bulaşığım yıkanıyor, ütüm yapılıyor. Abi ben işte e, ne kadar böyle bazı özgürlüklerimin kısıtlandığını düşünsem de bu şekilde benim çok güzel katkısı oluyor bana evliliğim falan, çok bir getirisi oldu bana falan. Düzenli bir hayata kavuştum diyen insan sayısı eskiden çoksa bugün günden güne azalıyor yani. Ben bu aralar karşılaşmıyorum yani. Onu söyleyeyim uzun zamandır. Bahsettiğim üç güruhla karşılaşıyorum ama yani abi evlendim, mutluyum, gerçekten çok huzurluyum, on numara bir evliliğim var, İşte herkese tavsiye ederim falan diyen insanla genelde karşılaşmıyorum diyebilirim. Valla siz ne dersiniz onu bilmiyorum. Baktığımız zaman bu açıdan bekarlık sultanlık mı? Bence insanlar bekarlığın sultanlık tarafına değil de sorumluluktan kaçtıkları tarafına tav oluyorlar. Yani rahatlık tarafındaki o rahatlığın işte e, rahat yaşama, işte bir yere bağlı olmama falan, orada sorumluluktan kaçıyor insanlar. Oradaki sultanlıktan kasıt işte zenginlik veya rahatlık, yani sorumluluktan kaçmak. Yoksa insanlar hani çok böyle kral veya bekar olup, yani ben bekar da yaşadım kaç sene. Yani bekar adam da o kadar kral bir hayat yaşamıyor yani. İşte kusura bakmasın. Sen üç, ütü yapan sultan gördün mü yani? Göremezsin yani. Çamaşır yıkayan, çorap yıkayan sultan gördün mü yani? Göremezsin. Bu neresi sultanlık o zaman? Demek ki başka bir açıdan e, bakıyorlar bu meseleye. Yani şimdilik bir girizgah sadedinde bu olsun diyorum ben. Bilmiyorum yani şimdi bu işleri Hakan Bey çok iyi bilir. E, o ne diyecek merak ediyorum.
Peki, teşekkür ediyoruz Oğuz Bey.
Olay tabii üç, ütüye gelmiş. Olay ütüye gelir. Şimdi ya bunu bilsin yani bizim e, dinleyicilerimiz bunu bilsin. Şimdi arkadaşlar bu tabii ben yeni yeni alışıyorum. Bu işlerde uzman olan işte bizim Hakan Bey, bir de e, YouTuber'ımız var tabii yanımızda. Onlar bu işte uzmanlar. Ben cahiliyim bu işin. Bu Zoom denen zıkkımın arkasında bir şey daha var. Böyle yani mesaj falan atıyorsun. Arkadan bana mesaj atıyor işte. Oley diyor. Ne diyor? İşte diyor konu ütüye geldi diyor. Maşallah diyor. Yani nereye getireyim konu? Ya bir de ben senin istediğin yere konu getirmek zorunda mıyım? Bunu anlamıyorum yani. Bu, bunu bir izah eder misin bana yani? Ya moderatör olarak buna müdahale etmeyecek misiniz? Yani beni tahrik etmesine, sürekli taciz etmesine müsaade mi edeceksiniz sürekli?
Hemen müdahale edeyim. Bugün Oğuz Bey hasta, Hakan Bey sizden istirhamımız arkadaşı dışarıdan etkilerle taciz etmemeniz. Söyleyeceğiniz bir sözünüz varsa konuşmanın içerisinde buyurun beyan edin, paylaşalım, aktaralım, konuşalım, cevabını alın. Sizden istirham ediyorum moderatör olarak. Biz programımıza devam edelim. Oğuz Bey'in çekincelerini bir kenara bırakarak. Benim öncelikle Hakan Bey size sormak istediğim baş...
Ne demek ne demek bir kenara bırakarak ya?
Benim çekincelerimi nasıl bir kenara bırakıyorsunuz? Affedersin, pardon.
Sizin çekincelerinizi zaten sizin çekin koptu yayın herhalde, duymadınız söylediklerimi de Hakan Bey'e dışarıdan taciz etmemesini, söyleyeceği bir şey olursa onu söylemesini istedim kendisinden, talep ettim.
Yani dikkate alarak diyecektiniz herhalde. Dikkate alarak diyecektiniz herhalde. O, o, o araya o, o araya düştü yani.
Dolayısıyla bunun üzerinden geçmiş oldum. Daha ne yapmamı istiyorsunuz? Gidip Avustralya'ya
Kusura bakma.
ne yapalım? Avustralya'ya nükleer füze mi atalım? Balistik füze mi gönderelim buradan kıtalar arası? Ne yapmamı istiyorsunuz daha fazla?
Yani ne kadar yani ne kadar çağ dışısınız gerçekten ya. Ufak bir mikropla çözülüyor. Bir hastalık bulaştırın. Olay zaten toptan çözülüyor yani.
Tamam.
Ne nükleer silah?
Çok teşekkür ederiz. Sizin çözüm önerilerinize kapalıyız. Teşekkürler. Tamam, şimdi e, mevzu mevzu evlilik. E, Hakan Bey. E, benim size bu noktada sormak istediğim iki soru var. Birincisi Oğuz Bey'in üzerinde durduğu mevzu. Yani evlilikten gençler sorumluluktan kaçmak için mi uzak duruyorlar? Veya uzak durma e, sebepleri bunun dışında neler olabilir? İkincisi tabii ki sağlam bir evlilik, evlilik ortaya konulurken, evlenirken insanlar en önemli unsur, yapmak istedikleri en önemli şey. Sağlam bir evlilik için evleniyor. Kimse boşanmak için evlenmez. E, iki tabir var evlilikle alakalı: aşk evliliği ve mantık evliliği diye. E, bu ikisini nasıl ayırırsınız? Nasıl tanımlarsınız? Mantık evliliği ne demektir? Evliliğin sağlamlığını ne şekilde teşkil eder? Sizin yine araştırmalarınız vardır. Hangi evliliklerin başarılı olup hangilerinin uzun gittiğini. Üçüncü aşamada da müsaadeniz olursa ikinizde de özellikle çocuklar açısından boşanmalar, boşanmalardan sonra yaşanan süreç, boşanmaya taşıyan unsurlar ki bir çifti boşanmaya taşıyan unsurlar, bunların üzerinde durmak istiyorum. Buyurun Hakan Bey, sizin yaklaşımınızı öğrenebilir miyiz sorduğum sorular üzerine ve yine elinizde datalar vardır, veriler vardır. O verilerden de istifade edelim. Ee,
Vardır vardır. Vardır, onun istatistikleri vardır. Ayırmıştır onları bir kenara.
Öncelikle hem sizin hem Oğuz Bey'in sağlam girişleri için minnettarım. Bu arada istatistiklerle uğraştığım doğrudur. Kendimi bildim bileli. Ta çocukluk çağlarımdan beri istatistiklerle ilgilenirim. Kendi kendime istatistik çıkarırdım. Bu, bu
Geçmiş e, geçmiş on dokuz Mayıs bayramımızı kutlayacaksın sandım. Öyle bir giriş yaptın ki.
ben burada velilerim on dokuz Mayıs bayramını zaten kutladım öncesinde. Hem Atatürk'e hem arkadaşlarına emeği geçen Türkiye Cumhuriyeti'nin kurulmasındaki herkese minnetimi ve vefamı bir konuşma yaparak şey yaptım. Videoyu <laughs> yükledim ve velilere gönderdim. Bu meyanda şunu da
İyi, çok güzel. Geliş, gelişme var o konuda demek. Tebrik ederim.
kesinlikle her şey tersiyle bilindiği için ortamlar da öyle yani. Ortamlar ne kadar şey olursa, hani karanlık olursa ufacık bir kıvılcım veya aydınlık bir küçücük meşale dahi çok önemli oluyor bizim için. Dolayısıyla tabii ki ben katılıyorum bu konuda size. Sizden de alacak ve dinleyecek çok şeylerimizin o konuyla ilgili olduğunu hatırlarsınız. Bununla ilgili podcast yapmamız gerektiğini de daha önce konuşmuştuk.
Bu meyanda istatistik derken bir ara oturup belki Oğuz Bey'in programlarda ne kadar konuştuğunu, kendisinin iddia ettiği gibi sesinin çok kesildiğini, kendini ifade edemediğini, bütün söz haklarının başkalarına verildiği gerçeğini de istatistik değerlerle ortaya koyar. Böylelikle belki bir iki program tutukluluğuna sebebiyet verebiliriz. Yani bir hayal kırıklığından dolayı. Evlilik gerçeğinden bahsediyoruz. Çok üzerine fikir imal ettik. Kesinlikle çok değerli fikirler hepsi. Sizlerden ilhamen aklıma gelenler, gelen şeyler oluyor. Yoksa sizlerin üstünde bir şey ifade edebileceğimi düşünmüyorum. Yetkin insanlarsınız. Öylesine de demiyorum. Sizi tanıyorum kaç yıl oldu. Evlilik derken tabii daha önceki programda şunu söylemiştik. Doğal ve natürel bir şeyden, yani insanın içinde kodlanmış fıtri bir şeyden bahsediyoruz. Eski tabiri o fıtri. Yani siz istemek talebinde olsanız da olmasanız da bu sizin içinizde olan çift yaratılmış olmanızın gereği. Parantez içinde her şey çift yaratılmıştır bir şey hariç. Yaratılmak derken şöyle tekrar toparlayayım. Varlıkların içerisinde her şey çifttir aslında ama bir varlık hariç. Dolayısıyla insan da bu çiftlerin içinden birisi olduğu için kendinin kendisine ait öteki kendini veya kendini tamamlayacak diğer unsuru aramak, istemek ve o en uygun aday olduğunu düşündüğü veya kader noktasında kendisine biçilmiş olan o kişiyi bulmak kendi içinde olsa da olmasa da bir istek olarak kodlanmış. O var. E, fakat zamanın gereklerine göre as- asırların yani yüzyılların değişikliklerine, insanların tarz telakkilerine, haz ve acı mekanizmalarının değişmelerine, hayata bakışlarına, işte en önemli şeylerin önemsiz, en önemsiz şeylerin önemli olma şeyine göre, durumlarına göre tabii ki evlilik müessesesi de, yani daha önce de dedik, bu bir kurum aslında. Kurum olarak bakılması gerekiyor bu katiyetle bana göre. Dolayısıyla bu anlayış ve telakki de değişiyor. Dolayısıyla mesela şimdiki asra siz bir bakış attığınızda hemen şunu göreceksiniz. İnsanlar sabırsız. İnsanlar çok fazla beklenti içinde. İnsanlar bir tabiri caizse fare kapanının içerisindeki farenin bir şuursuzca sağa sola vurması gibi hayat beklentilerini de bu kadar e, acıyla, bu kadar korkuyla ve bu kadar ne derler çaresizce bu kadar şeyin ağında yaşamaya çalışıyor. Ee, öncelikle ben evlilik kurumunun şimdi herhangi bir bilimsel veriye bakarak konuşmuyorum. Biraz sonra gelecek belki. Evlilik kurumunun en çok yıpratan şeylerden birisinin kapital, yani insanların kapital olan bakışlarıyla ilgili olduğunu düşünüyorum. Daha sonra tabii inançsızlık gibi etkiler, e, sabırsızlık gibi unsurlar. Mesela İslamiyet'te mesela kader anlayışı vardır. Kaderi tamamen anlamlandıramama, kendince mesela diyelim günümüzde insanların işte sosyal çevrelerde, siyasi arenalardaki söylemlerine göre kaderi anlamlandırmaya çalışma. Bu tür şeylerin hepsi evlilik kurumunda tabii ne yapıyor? Bombalamaya çalışıyor veya işte kendi kâmeti kıymetinden indirmeye çalışıyor. Mesela istatistiklere baktığınızda enteresandır. Boşanmaların yüzde otuz iki nokta yedisi evliliğin ilk beş yılı içerisinde gerçekleşiyor.
yüzde yirmi bir nokta altısı da evliliğin altı ile on yıl içerisinde gerçekleşiyor. Yani işin açıkçası aşkla başlayan, sevgiyle başlayan ve birbirini artık kabul etmekle başlayan, iyi bir tanışıklığın ardından yapılan evliliklerin ardından bir gerilim zayıflaması, insanların artık birbirini tanıdıktan sonra daha, daha az tahammül edebiliyor olmaları, evlilik kurumlarına da yükledikleri manaların cılız, cılız ve zayıf olması gibi sebepler pek çok. Şimdi onlara ayrıca geçeceğiz. Sadece soru için aklıma ilhamen gelen şeyleri söylüyorum. Reddit mesela bununla ilgili bir çalışma yapmış. on üç bin dört yüz yirmi dokuz yanıt, yani Reddit çalışma yapmıyor da Reddit'e yazanlar arasında on üç bin dört yüz yirmi dokuz bununla ilgili yanıt veriliyor. Nedir konu? Neden bekarsınız? Erkeklere soruluyor. Bununla ilgili en popüler konu normalde kırk üç geniş kategori çıkıyor bununla ilgili. En çok görülen sebeplerin başında zayıf flört becerileri, düşük özgüven, kötü görünüş, utangaçlık, az çaba ve önceki ilişkilerden kötü deneyimler olarak tanımlanıyor. Bu önceki istatistikleri de aktardığımda siz de takdir edeceksiniz. Kadınlarla erkekler arasındaki ortak diyebileceğimiz sebepler bu. Onlarda da aynı, erkek taraflarında da aynı. Bir başka bir şeye geçelim. Konuya biraz daha açıklık getirmeye çalışalım. Konuştuğumuz şu vardı, hatırlarsınız, tekrar olacak. Fakat bir hatırlanması için söylüyorum. otuz yaşındaki altmış altı kadınla yapılan bir nitelikli bir araştırma sonucunda kadınların evlenmeme nedenleri kariyer ve evlilik arasındaki uyumsuzluk. Bu uyumsuzluğu günümüz şartları belirliyor biliyorsunuz. Henüz evlenmek için uygun bir erkekle tanışmama, evliliğin bağımsızlığı, yani ciddi şekilde kısıtlayacağını düşünme ve özgürlüklerinden fedakarlık yapma istekli olmama şeklinde ortaya koymaktadır. Bunların pek çoğu individualizm diye bir şey var. Yani aşırı bireysellik ve insanın kendi kendine yetiyor olduğu düşüncesi biraz daha egoizmle de ilgili. Tam egoizm değil aslında. İnsanın kendi kendine yetecek olduğuna inanması, tekliğin ve yalnızlığın çok seviliyor olması ve bunu da bütün sosyal şeylerin, unsurların da körüklüyor olması. Dolayısıyla evliliklerde de eğer tabii sadece kendinizi düşünecek olursanız, kendiniz eksenli karar alma noktasında da karşı tarafta sizin beklentilerinizin mükemmelliğinde bir aday arayacaksınız. Bunların hepsi veya diyelim ki o evliliğiniz için en uygun şartı oluşturmaya çalışacaksınız. Dolayısıyla hayatınızı tanzim edeceksiniz. Veya işte bir korkunuz var, anne babanızdan gördünüz veya çevrenizden gördünüz. Uygun, onların uygun partner olamadıklarını gördünüz hayatınızda veya onlar size iyi muamele edemedi. Ondan dolayı da büyük bir korkunuz olacak. Bunların hepsini birleştirdiğinizde Oğuz Bey'in verdiği şeylere hak vermemek, verdiği örneklere hak vermemek mümkün değil. İnsanlar korkuyor. Neden korkuyor? Hayal kırıklığından korkuyor. Neden korkuyor? Baş edememekten korkuyor. Neden korkuyor? Uygun insanın karşına çıkmayacağı düşüncesinden ve bilincinden dolayı çok fazla korkuyor. Çok fazla korkuyor. Evet. E, peki Oğuz, e, Azezel Bey'in dediklerine yine gelmeden önce bekar kalmanın avantaj ve dezavantajları bilimsel olarak incelendiğinde neler söyleniyor? Yine otuz ila altmış beş yaş arası kadınlarla yürütülen çalışmanın sonucunda kadınların bekar olmanın hem avantajları hem de dezavantajları olduğu söylenmiş. Buna göre kadınların bekar kalması ile ilişkili bağımsızlık ve kendi kendine yeterliliğin yanı sıra başkalarının yaşam tarzlarına ilişkin algılarına göre yalnızlık ve endişe duygularının yaşadıkları belirtmişlerdir. Kadınlarla yürütülen başka bir çalışmada bunlar iki bin dört yılına ait bekar olmanın avantajları olarak kendi hayatını kontrol etme özgürlüğü, kariyer değişikliği ve gelişimi için daha fazla fırsat, ekonomik bağımsızlık ve kendi kendine yeterlilikten bahsedilirken dezavantaj olarak yalnızlık, bazı sosyal ortamlarda utanç duyduklarını belirtmişlerdir. Bergström denilen bunun üzerine çok fazla çalışma yapmış yine. Fransa'da yaptığı bir çalışmada erkek ve kadınların bekarlık deneyimleri üzerine yapılan araştırmasında en sık bahsettiği dezavantaj yalnızlık. Bazılarına göre ise bekarlık bazen zenginleştirici bir deneyim olarak da ele alınıyor. İnsanların kendi kendilerine karar vermelerinde, kendi başlarına hayatla başa çıkmalarında ve sınırlamalar, sınırlarını zorlamalarında hem izin verdiği hem de zorunlu kıldığı için kişinin kendini yeniden inşa etmesine, kendi ilgilerinden yararlanmasına olanak tanıyan, kendini düşünme zamanı olarak bekarlığı tercih ettiklerini belirtmişlerdir. Günümüz pek çok işte insanların ne kadar dizilerle, ne kadar filmlerle, ne kadar çok işte sosyal faaliyetlerle ve sosyal medyayla ve etkisi, ya insansın, etkileşimde bulunuyorsun. Etrafında belki bin tane etkileşim var, biz sayamıyoruz belki. Bunların en önemli on tanesini bile ele alsanız, bunların hiçbirisinde aile, ailenin çok önemli olduğu kavramı, ailenin en güzel meyvesinin çocuk olabileceği ve bunun için bütün hayatını tanzim edebileceğin anlayışı ve neslin tekrar ihya edilmesi. İhya derken yani işte değerler kavramında, ahlak kavramında bunların yeniden inşa edilmesi, bunun için evlilik kurumunun çok önemli olduğu. Düşünsenize bir kurum kuruyorsunuz, insanlığın neslinin devamı için bir şeyiniz katkıda oluyor yani. Ta Hazreti Adem'den bu yana siz katkı sunuyorsunuz veya bu olguya siz bir katkı sunuyorsunuz. Dolayısıyla evlilik kurumu tabii ki önemli. Şeyleri ben daha sonra geleceğim. İkinci şeyde gelirim, neden insanlar çok fazla boşanıyor veya boşanma şeyleri nedendir? Ve çocukları da nasıl etkiliyor? Mesela iki bin, sadece iki bin yirmi iki yılında yapılan bir araştırma var. Kaç çocuk mesela sadece boşanmalardan dolayı etkilenmiş ve nasıl etkilenmişler? Bunlara sonra geleceğiz. Fakat gördüğünüz şeyler insanların daha önce yaşamadıkları kadar basit şeyler. Üzgünüm yani. Bu konuda kat-, katılırsınız, katılmazsınız. Sudan sebepler diyebileceğimiz Türkçedeki deyimiyle anlatılabilecek olan şeylerle çocukların hem zihinsel hem bedensel hem de manevi hayatları adına bir tehlike oluşturan tabii ki bazı şeyler vardır. Kesinlikle olması lazım. Bazı boşanmalar, ayrılıklar vardır. Bu kesinlikle hani dini jargonuyla söyleyeyim. Bazı evliliklerin devam etmesi haramdır. Bazı evliliklerin ise ne derler? Boşanması helaldir. Dini jargonla söyledim. Yani buna göre sosyal bir gerekliliktir. Ama geneline baktığınızda olayların, bu olayların genelde sudan sebeplerle olduğu, eski tabirle enelerin birbirleriyle çarpıştığı ve bu çarpışma neticesi bir türlü mutabakatın sağlanamayıp belki çocuklar açısından, bireyler açısından değil, şu anki zamanımız bireyleri kendi içinde absorbe etmeye çalışıyor. Ee, bir şekilde ölene kadar idare edebilecek kadar materyal var etrafında. Belki zarar görüyor ama bunu bilmiyor. Ama belli bir yaştaki evlatları olan insanlar için bu tamamen külliyen onlar için bir zarar oluyor. Ama dediğim gibi bir çok ciddi mücbir bir sebep yoksa. Bir de elimde bir hiçbir şey olmam, ol, yani önümde hiçbir şey yok aslında on, onunla ilgili. Fakat mantık mı, aşk evliliği mi? Bence aşkla başlamalı, bence sevgiyle başlamalı, bence muhabbetle başlamalı, bence tam manasını bilmesem de ten uyumuyla başlamalı, bence ruh uyumuyla başlamalı, bence insanlar birbirlerini en makul şekilde tanımalı. Bu meyanda da flört meselesi geliyor. Bence en makul şekilde ve en mantıklı şekilde inançlarınızın ötesinde, hani inançlarınızı zedelemeyecek şekilde insanların birbirlerini tanımasına olanak sağlayarak e, evliliklerin kurulmasına ben karşı değilim. İnsanlar birbirlerini tanımalı. Hele şu zamanımızda eskisi gibi olmadığı için insanlar çok pimpirikli, çok vesveseli, çok evhamlı. Hayattan her şeyden korktuğu için hemen kuracağı bir şeyin on yıl sonrasını, yirmi yıl sonrasını düşünerek çok fazla evhama girdiği için, çok fazla şey bağımlı olduğu için, ne derler, maddi bağımlılık olduğu için, her şeyden korktuğu, çekindiği için insanların birbirlerini tanıyıp anlaşarak, belli kayıtların altına imzalarını atarak, birbirlerine söz vererek evlilik kurumlarını tesis etmeleri çok güzel. Ama ondan sonrası, yani siz de takdir edersiniz ki aşk denilen şey pula harcandığı zaman tükenilen bir şey yani ve hızlı bir grafiği var, tükenme grafiği var. Hele özellikle tahrik edilmiş bir insan topluluğu günümüz yüzyılında aşkının daha hızlı eridiğini, sevginin daha hızlı belki kaybolduğunu ve insanlar birbirlerinin farklı taraflarını gördüklerinde tahammülü daha az olduğundan dolayı bu tür birbirlerine olan muhabbetin kaybolduğunu biliyoruz. Az çok öyle tahmin ediyoruz. Dolayısıyla insanların mantık, mantık gerekçeleriyle ve saygı, ne derler, saygı temelli evliliklerini devam ettirmelerinde özellikle Türk toplumu olarak daha önemli olduğunu düşünüyorum. Öbür türlü e, aşk gidiyor, saygı gidiyor. E, kadının belki sosyal bir şeyi yoksa, ne derler, eğer bir güvencesi de yoksa, ciddi de bir bağımlılığı varsa, erkil olduğumu düşün, erkil olduğunu düşündüğümüz Türk toplumlarında kadın sabreden, hayatının sonuna kadar zulme ses çıkarmayan aileler teşekkül edecektir. Halbuki herkesin kendine göre hakları var. Evlilikte haklar kısmında birbirlerine neredeyse eşitler. Onun için ben daha çok Mantığın, evlilikte tabii ki mantığın kalpten bir adım, sadece bir adım daha önde olduğunu düşünen insanlardan. Bunun da mantığında saygıyı emrettiğini düşünüyorum. Yani saygının sevgiyi bilinçli olarak ve iradi olarak devam ettirdiğini düşünüyorum. Yoksa aşk ayağıyla evliliğin sonsuza kadar denmez de öyle mantıksız olur ama ölene kadar devam ettirebileceği gerçeği çok zor bir şey. Çünkü sürekli beraber olduğunuz bir şeyden bahsediyor. Bir kurumdan, yani sürekli içinde beraber vakit geçirdiğiniz bir kurumdan bahsediyorsunuz. Fakat Oğuz Bey örnek insan olarak tabii ki mesela diyelim ki bir sonraki şeyde bu saygıyı biraz daha bize anlatabilir. Nelere dikkat edilmesi lazım belki. İkinci şeyde söz verirseniz eğer istatistiklerle biraz devam etmek istiyorum. Bir de şu kapıyı çarpmasalar arkamda daha güzel olacak da. İşte. Neyse.
Umarım hiçbir zaman arkanızdan kapı çarpılmaz.